Evet. Sevgili dostlar, Redstorm Moto Vlog kanalındayız. Yağmurlu havada CBR 250R keyfi mi desem, demesem, rezilliği mi desem, onu da demesem. Yani biraz rezillik oluyor ama gene de güzel arkadaş. Ben seviyorum motor kullanmasını. Islanıyorum şu an sırılsıklam. Bir yandan da dondum ama yapacak bir şey yok. Gene de CBR 250R kullanması çok keyifli. Hava buz gibi, bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan ıslanıyorum. Bir yandan basıyorum, bir yandan kaçıyorum. Aman tanrım. Nasıl yağıyor? Allah, felaket bir yağmur var. Bu yağmurda ben de manyak gibi dışarı çıktım motorla. Manyağım ya, cidden manyağım ya. Evet, bayağıdır motovlog atmıyordum YouTube kanalıma. Bayağı bir izlenmem düşmüş hatta. Dedim yağmur yağmışken yağmurda şu kameramı da sileyim. Vlog yapalım dedim. Şimdi bir yere gitmem lazım. Oraya giderken de kısa bir vlog yapayım dedim. Şimdi götünü attı motor. Vites küçülttüm. Seviyorum ya, onu da yapıyor motor, seviyorum. <clears throat> Yan yan gitmesini, <clears throat> motorun götünü atmasını seviyorum yani. Şimdi kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama acayip yağmur yağıyor. Hatta montum ıslanmaya başladı bile. Yağmurluk da yok üzerimde. Gene de keyifli mi? Keyifli arkadaş. Islanıyorum, donuyorum ama keyifli yani. Cidden CBR 250R almayı düşünen arkadaşlara tavsiye ederim. Çok keyifli. Yol vermeyecek bize.
Oo. Az daha vuruyordu ha. Bir de yağmurlu yerler ıslak. Çok fazla gaza geldik. Şimdi niye acı sinir etti beni şerefsiz. Yol vermeyecek bana güya. Oo, otobüste bütün suyu bizim üzerimize attı. Vallahi var ya 5 dakikalık bir yol gideyim dedim ama sırılsıklam oldu. Ne var? Bugün bütün mallar çıkmış dışarıya. Oo. Bu arada geleceğim, gideceğim noktaya daha doğrusu çok az kaldı. Böyle kısa bir yağmurda vlog videosu çekeyim istedim. Görüyorsunuz leş gibi oldu, montum falan da ıslandı ya. Üzerimde kot pantolonum var. Yağmurluk denen hiçbir şey yok yani. Şu an üzerimde sadece dizliğim, işte montum falan var. Kaskım var, ekipmanlarım var diyelim. Başka onun haricinde yağmur önleyecek hiçbir şey yok. Şu an ıslandım. Donuyorum biraz da ama gene de CBR 250R her hava şartlarında kullanırım abi ben. Siz siz olun yani, böyle 250 cc bir motorunuz varsa, hele ki başlangıç motoru olarak alıp başladıysanız sakın ama sakın kışın yağmurlu havalarda, özellikle karlı havalarda sakın çıkartmayın. Kışlıklarınız yoksa. Ha ha. Lan tam burada mı durulur ya? Mal mısın nesin ya? Bugünlük videomuz da bu kadar. Bu ara abonelerim de düşmeye başladı. Bayağıdır video atmıyordum.
Yaz gelsin arkadaşlar, süper güzel videolar gelecek İnşallah. O yüzden dolayı kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey varsa da video altında yorum yazmayı unutmayın. CBR 250R almayı düşünen arkadaşlarımız varsa onlar da bana yorum yazabilir. Motorun artılarını, eksilerini, her şeyini sizlerle paylaşırım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kazasız belasız bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
Let it.